Benim kızım iki sene evli kaldı. Eşi kendi maddeye alıştırdı.
Çizgini boz bakayım bir. Bir boz bakayım nasıl çizgi bozuluyor. Bozmam.
Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi dörtte şok olacağınız bazı olaylar oldu. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. Arkadaşlar, Deniz sürekli Ayşe'yi küçümsüyordu. Sen köylüsün, fakirsin diye dalga geçiyordu. Fakat bunu izleyen annesi daha fazla dayanamadı ve Deniz hakkında bazı şeyleri itiraf etti. Aslında Deniz de köyden gelmeymiş ve fakirliği sonuna kadar yaşamış. Fakat Ayşe'ye neden böyle davranıyor? İşte bunu bilmiyoruz. Annesinin ifadesine göre Deniz iki yıl evli kalmış ve eve bile uğramamış. Hatta daha sonra da zengin olmuş. Peki Deniz nasıl zengin oldu? Yani o fakir hayatından nasıl zengin, bir, bir anda nasıl zengin oluyor? İşte bunu bilmiyoruz. Annesi her şeyi itiraf ediyor.